Dünya'da bir merdiven daha ve İtalya. Şu Bu ülkelerin hepsi birbirleriyle rekabet ediyor. Bu ülkelerin hepsi birbirleriyle rekabet ediyor. Bu Bu ülkelerin hepsi birbirleriyle de ediyor. Bu ülkelerin hepsi birbirleriyle rekabet ediyor. Bu ülkelerin hepsi birbirleriyle Bu ülkelerin hepsi birbirleriyle de Xwandekar en lisea tehniki u mesleki yen Anadolu'da bu xizmet asbu ehtiyaronda ve biçin Almaniyaya u staj ebekin. Şirketdən sonra atılır. diyar bu ve vaqteşi emi de 27-də və hatta hətta 19 adarı el Almaniya le bajaraki kullə Bakur en Almaniyaya Jerdven Gersen Kirşen emi stajan eh naxəşə u

tecrübe gömü edilmiş bu nam fazlın var da vedeci uygulamışken o inşallah bir vagariyan mel triki beter tecrübe u tecrübe me birihu nuxaşı xmez inşallah me Almanya proje her haya me vede staj binin u me tecrübe ki hoş mer çebi bir bakıyoruz burada istedi Kendi <laughs> karpıştı stajı ve sertifikayı hoşibastinin.